H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit ÖZMİSİLİ. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün böyle hayalimizdeki ev olur ya, herkesin hayalinde bir ev vardır. Benim de hayalimdeki ev şu anda çizeceğime benzer bir ev. Hep böyle üçgen bir evimiz olsun istemişizdir eşimle. Belki ileride yaptırırız. Belli olmaz. Hedefimiz böyle bir evde yaşamak. Şimdi konuşmaya geçmeden önce ve çizime geçmeden önce Instagram, Facebook, TikTok ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Abone olup, videoları beğenip, yorum atıp destek verebilirsiniz. Bunları yaparsanız sevinirim. Şimdi bu hafta neler yaşadım biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Konuşmamı sevmeyenler ileri alıp çizim bölümüne geçebilirler. Geçen videomda söylemiştim, hatırlarsanız biraz moralim bozuktu. O yüzden video çekememiştim falan demiştim. Şöyle bir şey oldu. Kayınvalidem ve kayınpederim sağ olsunlar. Biliyorsunuz videoma da, videomda da sponsor olmuşlardı şey için, matara için. Bu sefer de bize moral verebilmek adına bizi gezmeye götürdüler. Cunda Adası'na gitmiştik, gittik. Ben hiç gitmemiştim. Çok merak ediyordum. Çok güzel bir yer. Gitmeyenlere tavsiye ederim. Hatta orada da video çekmeyi düşünüyordum. Ama gezmekten öyle bir şansım olmadı. Çekemedim. Günübirlik gittik çünkü sabah çıktık yola, akşam döndük. Neyse, denize gireceğiz. Kayınpederim girdi. Yani böyle bacaklarına kadar girdi. Orada deniz biraz böyle sığ. Çok derinleşmiyor bir anda. Yani bayağı yürüyorsun yürüyorsun dizine kadar falan geliyor. Ondan sonra böyle soğuktu biraz su. Ben de şaka yapayım diye o sığ suda atlayayım dedim. Onu ıslatayım falan <laughs> dedim. Atladım. Kaburgamı çarptım yere. Onlar bilmiyor. Eğer videoyu izlerlerse öğrenecekler. Şu an kaburgam çok kötü acıyor. İşin kötü yanı kayınpederim şaka yaptığımı da anlamadı. Niye burada atlıyorsun? Daha ileride atlasana. <laughs> Canın yanacak dedi. Tabii ben diyemedim artık kaburgam acıyor şu anda diye. Bayağı bir haftadır falan. Bir hafta değil. Kaç gün oldu? Cumartesi gittik. Bugün cuma. Ben cuma çekiyorum videoyu. Yani beş gün olmuş. O kadar olmuş mu ya? Ben beş gündür bu acıyla yaşıyorum. Daha önce de yine başka bir şeyde kaburgam aynı şekilde acımıştı. Aynı noktası acıyor. Bayağı acıyor. Umarım bir şey olmaz. Ani hareketlerde falan çok zorlanıyorum. Neyse. Böyle komik bir anıydı benim için. Keşke şakam anlaşılsaydı. Baba buradan sana sesleniyorum. Eğer videomu izliyorsan keşke şakamı anlasaydın. Onun haricinde iyiyiz. İyiyim yani. Eşim de iyi. Videolara devam. Tam gaz. Dövmeye devam. Özel derslere devam. Hayat güzel gidiyor. Neyse hadi çok konuştum. Umarım siz de iyisinizdir. Çizmemi istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakırsınız. Çizdiğiniz şeyleri de Instagram'dan gönderirsiniz. Bu şekilde güzel gidiyoruz. beş bin aboneye geldiğimizde yapacağım çekiliş sözüm hala aklımda. Ama konsepti oturtturmam lazım önce. Nasıl bir şey yapacağımı. Ondan sonra paylaşacağım.
Eğer sizin aklınızda bir fikir varsa bana bunu iletebilirsiniz. Belki sizden güzel bir şeyler çıkar. Çünkü benim aklıma hiçbir şey gelmiyor nasıl bir şey yapacağım. Hiç daha önce çekiliş yapmadım. Bilmiyorum nasıl yapılıyor. Sistemlerini falan araştırıyorum şimdi. Yani YouTube, Instagram'da yaptım da YouTube'da yapmadım. Neyse, bu teknik bir detay. Beni ilgilendiriyor. Hadi çizime geçelim. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi malzemelerim boş A dört kağıdım. Kağıt bantla yapıştırdık. Bir tane uçlu kalemim sıfır beş iki B uç var içinde. Bir tane eskiz kalemim yassı uçlu biliyorsunuz. dört tane de Artline kalemim var. Neydi kalemlerimi hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı, sıfır nokta yedi. Şimdi bunları kenara alıyorum. Bir de hamur silgim var. Her zaman olmazsa olmazım. Bugün çizeceğimiz yapı çok basit bir yapı. O yüzden hızlıca hemen giriyorum. Önce ufuk noktası olarak düşündüğüm bir noktam var. Onu belirleyeceğim. Şu seviyelerde belirlemem yeterli olacaktır benim için. Şöyle hızlıca çektim. Daha sonra çizeceğim evi tam orta noktaya denk gelecek şekilde yerleştirmek istiyorum. Ya da biraz sağa doğru yapalım. Tam ortada olmasın. Şu seviyelerde yeterli olacaktır. Ya da bir tık şöyle bir yarım santim kadar daha aşağıya aldım. Şimdi çizeceğim bu ev tek noktalı bir ev gibi. O yüzden önce üçgen yapısını belirliyorum. Bunu yaptıktan sonra noktam çok dışarılarda. O yüzden şöyle hafif gözümle perspektifi kullanarak bir açı belirliyorum. Kağıdımın dışında bir noktam var. Sonra hemen evimin genişliğini belirliyorum şu şekilde. Şu çatıyı perspektif açısını birazcık daha eğimini azaltmak istedim. Şunu da azıcık kısalım. Şimdi bunu çizdikten sonra hemen hemen evimiz bitti zaten. Şurada bir ağacımız olacak. Şöyle ağacımın yaprakları vesairesi. Şurada evimin bir bacası olacak. Şuraya kadar yükselsin. Hatta bunu silelim. Biraz daha sola alalım. Çok sağda kaldı. Şu hizalar iyidir. Çok da yüksek olmasın. Şuradan şöyle dekoratif lambalarımız olsun. Evin arkası komple ağaç olacak. Ağaçları yine yapmaya çalışacağız. Şimdi gelelim evin şekline. Şurada bir kolon geçiyor. Azıcık şöyle evin kalınlığı var. Onu yapmam lazım önce. Şimdi her şey çok karışık biliyorum, farkındayım ama sonucu güzel olacak. Şimdi bunu buraya kadar çektikten sonra tam orta noktamız burası olmuş oldu.
Şu şekilde aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum. Evimin orta noktasını kullanabilmek için. Burada bir kolonum olacak. Yine şurada bir kolon daha olacak. Ve yukarıda bir tane daha olacak. Bunları yaptıktan sonra şurada bir tane kolon atacağız. Yine dikey kolon bu sefer. Şurada bir tane olacak. Buradakinin yerini tam belirleyebilmek için şunu çekmek istiyorum aslında. Bunu çekersem şuraya denk geliyor. Bu değil. Azıcık gözükecek. Tam ortada da şöyle kare bir tane parçam olacak. En aşağıda da çok geniş bir kapı. Şu anda çok karışık gözüküyor biliyorum ama netlediğim zaman hepsini daha rahat anlayacaksınız. Şurada çatının bir parçası. En aşağıda dediğim gibi geniş bir kapım olacak. Çizmesi çok basit bir ev. Siz de rahatlıkla zorlanmadan çizebilirsiniz. Şöyle dört kapılı bir büyük bir kapım olacak. Sonrasında da şöyle dikey çizgilerim var. Şimdi gelelim alt kısmına. Şuradan şöyle bir parça evimin verandasını oluşturacak. Şuraya kadar gelebilir bu veranda. Ufuk çizgisine denk geldiği için bunu iki boyutlu olarak görüyoruz. Perspektife gidiş açısını göremiyoruz. Şurada ufak bir merdivenimiz olacak. Hemen hemen şuradan da şöyle buraya bir de nehir gibi bir şey yapacağız. Dere gibi, nehir gibi. Şöyle birazcık çakıllarımız olacak. Tam şuraya da ufak bir kayık koyacağız. Burada şöyle küçük taşlar. Çok kabaca çiziyorum her şeyi. Şurada yine şöyle bir ağacım olacak. Küçük bir çam ağacı. Bunu da yaptıktan sonra şu çatımın üzerinde birkaç tane pencere görmek istiyorum. Eve ışık girebilmesi için. Şöyle güzel iki tane pencere koyalım şuraya. Perspektifi uygun olsun. Ve azıcık şöyle tepede, yani kalınlığı olsun. Bunları outline'larla çizerken daha rahat anlayacaksınız çizdiğim zaman. Şuraya yine iki tane pencere koymak istiyorum alt kata. Şuraya bir tane koyalım. Ve şu ortada küçük bir pencere olsun. Hep aynı boyutlarda olmasın pencerelerimiz. Şu üstte de iki tane koyalım. Daha sonra şurada şöyle dallarımızın olduğu bir ağacımız olacak. Şöyle ağacın gövdesini de görelim. Ağacın etrafında şöyle yapraklar çizeceğim. Ağaçlarda farklı şeyler deniyorum her hafta. Çünkü ağaç çizmeyi çok sevmiyorum. Ağaçları çok seviyorum ama çizmeyi çok sevmiyorum. Onun için bir urban sketch videosunda sokağa çıkıp ağaç detayları toplayacağım. Sabrımı biraz geliştirmek için. Her hafta söylüyorum zaten bunu. Bir gün yapacağız.
Şurada da şöyle bir ağaç varmış gibi yapalım. Şöyle bir tane ağaç kökü görelim. Şurada da bu tekneye inen birkaç tane taş yapalım. Geri kalan yerlerinde de şöyle otlar olsun. Şuraya da bir tane büyük taş koyalım. Burası da suyumuz olsun. Suya şöyle birkaç çizgiyle su efekti verebiliriz. Et, etkisi. Çatının da üzerinde şu şekilde ızgaralı gibi birkaç tane çizgi atacağım. Pencerelere denk gelmeyecek şekilde. Onu artline'larla netlerken dikkatli bir şekilde atacağız. Şurada da ahşap parçalarımız olacak. Parça parça tek tek bunu çizeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu kapıya birazcık detay girelim. Şu şekilde. Yani çok basit bir detay aslında. Şurada birkaç tane odun istifi yapalım. Evet. Şimdi artline'larımızı elimize alabiliriz. Neydi? Tekrar hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı, sıfır nokta yedi. Ben her zaman sıfır nokta sıfır beş ile başlıyorum biliyorsunuz. Önce en ince kalemle genel olarak netliyorum. Sonrasında tonlarımı birazcık arttırıyorum. Bu bölümü hızlandırıyorum biliyorsunuz. Hadi hızlanalım. Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi son dokunuşu hamur silgiyle yaptım. Bazı yerlerin bir tık daha kalınlaşması bizim işimize yarayabilir. Örneğin burası. Keyifli bir eskiz oldu. Sadece ağaçları yine hızlıca yaptım. Çünkü gerçekten sabırsız bir insanım. Çok çabuk sıkılıyorum. O ağaç işini çözeceğiz.
Oturup saatlerce ağaç yapabilirim. Yapamayacağım bir şey değil. Biliyorum. Daha önce yaptığım bir sürü ağaç çalışması var. Ama hızlı eskizlerde bir tarz oturtturamadım. O yüzden saçma sapan şeyler çıkıyor. Çözeceğiz ama. Şu minik minik dokunuşlar hoşuma gidiyor. Yani şuraya ilk attığım o noktalar var ya, onlar güzel duruyor ama içlerinin de doldurmak gerekiyor. Minik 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 ben öyle uğraşamıyorum. Siz uğraşırsanız daha iyi bir görsel elde edersiniz. Ufak tefek koyuluklar yine arttırılabilir. Atıyorum su bölümüne şöyle bir daha koyu atarsak biraz daha öne çıkar. Şuradan dibine belki şöyle bir koyuluk atarsak o taş dediğim kısmın ve şurayı ayırabilmek için şu şekilde hafif koyuluklarla daha ön plana çıkar. Ben bu seviyede bırakacağım. Siz isterseniz detayları biraz daha arttırabilirsiniz. İsterseniz daha da azaltabilirsiniz. İsterseniz kara kalem aşamasında bırakabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.